Yalan söyleyen tarih utansın diyen de de yalanlar var. E, sorun o. Ben ama orasında değilim. Yani bu tartışmaları hep hele bizim gibi bir ülke için lüks olarak gördüm. Şunun için, yani buna geçmiş sevicilik diyorum, maziperestlik diyorum. Buradan kurtulmadığımız sürece de kafayı geleceğe çeviremiyoruz.
Evet.
E, memleketin genç genç nüfus on beş yirmi beş yaş arası e, sayılıyor. E, memleketin genç nüfusunda işsizlik korona öncesi dörtte bire çıkmıştı. Dört kişiden biri işsizdi, yüzde yirmi beşti. Şimdi Allah bilir ne durumda. E, bugün SODEV'in bir araştırmasını gördüm. Bu yayından hemen önce. on dokuz Mayıs münasebetiyle bir gençlik araştırması yapmışlar. E, Yıldıray şöyle şeyler sormuşlar. on bin dolar maaşla Suudi Arabistan'da mı çalışmak istersin? beş bin dolar maaşla İsviçre'de mi? Bil bakalım bizim gençler hangisini seçmiş? Parti, partilere göre de sor, çıkarmışlar. Alt kırımları var. Yani e, deneklerin e, parti eğilimlerini de çıkarmışlar. AK Partililerin yüzde altmış küsürü, yüzde altmış beş civarı e, tabii ki İsviçre demiş.
Ama şöyle de olabilir.
<laughs>
on bin dolara Suudi Arabistan'da çalışmayı kabul edip hafta sonları İsviçre'de geçirebilirsin. <laughs> Bence gençler böyle düşünür. Bu, bu nesil biraz öyle.
Yani yarı parasına, bak yarı parasına, mesele sadece para da değil. Ya ben iki katı paraya Suudi Arabistan'da çalışmam kardeşim diyor. Yarı parasına İsviçre'de çalışırım. Peki kendi ülken, kendi ülke AK Partililerin yüzde altmış beşe yakını, C H P'lerin yüzde yetmiş beş sekseni, M H P'lerin de yüzde yetmişin üstündesi, H D P'lerin de yüzde yetmişe yakını falan, yani o civarda. Dolayısıyla arada büyük makaslar yok. Parti ayrımlarına baktığın zaman yani filan partililer daha yerli, filanlar daha milli, filanlar daha doğucu, falanlar daha batıcı. Filanlar işte bilmem öldürsen gitmez. Ee, işte yani tam bir şey Orta Doğu halkı, falanların falanlar Batı hayranı. Yani işte bırak yani tutsan, bağlasan tutamazsın, bağlasan tutamazsın.
Bak yani
İlk fırsatta Batı'ya kaçar falan.
herkes aslında Batı düşmanlığında yarışıyor Türkiye'de yani o konuda bir hemfikir insanlar.
Söylemde bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi gerçek düşüncelerimizle res, söylediğimiz resmi görüşlerimizin, kanaatlerimizin birbirini tutmaması. Bizim bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi bu. O e, e, ve e, işte şeyin fırsat bulsam fırsat bulsam Batı'ya gitmek isterim diyenler, yine parti dağılımları var. İşte iki katına Arabistan mı yoksa yarısına İsviçre mi, İsviçre diyenler filan. Bu, bunlara sorsan e, büyük bir çoğunluğunun resmi görüşü, buna anket muhafazakarlığı, anket yerli ve milliliği diyorum ben. Sorsan mesela Türkiye'nin dünyaya parmak ısırttığını, o kaçmak istediği, ilk fırsatta kendini atmak, kapağı atmak istediği Batı ülkelerinin, Almanya'nın, İsviçre'nin falan Türkiye'nin başarılarını kıskandığını falan söyler sana, sorsan. Ama gerçek niyeti, yani nasıl bir fırsat bulsam da kapağı oraya atsam, kafasında geçen de bu, hayali de bu. Burada bir başarısızlık var. Bu başarısızlık en başta da doğal olarak ülkeyi yönetenlerin başarısızlığı. Ee, söylem milliyetçiliği, söylem yerli ve milliliği, söylem muhafazakarlığı, anket muhafazakarlığı e, bizi buraya getiriyor işte. Bir de baskıladıkça siz bunu e, yerli ve millilik tutuklarıyla bunu baskıladıkça toplumda, her kapalı toplumda olan şeye yol açıyorsunuz. İki yüzlülüğe, riyakarlığa yol açıyorsunuz, bölünmüş kişiliklere. Şizofrenik bir toplum ortaya çıkarıyorsunuz. Bu bölünmüş kişilik bu. İçinde, içinde e, bir yangın var, yanıp tutuşuyor kendini batıya atmak için. Bütün hayali o, çünkü burada aş yok, iş yok, gelecek yok, gelecek görmüyor burada. Suçlayabilir miyiz? Onu da konuşalım. Suçlayabilir miyiz? İş, iş sağlayamıyorsun. yirmi yaşını devirmiş, yirmi beş yaşına gelmiş, ev bark kuracak, evlenecek, evlilikler azalıyor, işte boşanmalar çoğalıyor diyorsun filan. İyi de yani nasıl yapacak bunu? Nasıl yapacak? Yani çoluk çocuğa üç çocuk yapacak. O çocuklara nasıl bir şey gelecek kaygısı duymadan dünyaya getirecek, gelecek sağ, nasıl gelecek sağlayacağını bilmeden, e, işsizliği çözmeden e, o, o gençleri burada nasıl tutabilirsin ülkelerinde? Ya da burada e, açlık pahasına, sürünme pahasına kalmayı göze almamalı, almadıkları için onları suçlayabilir misin yani? Bu çok kolay olmaz mı?
Evet.
Ama vaziyet ama vaziyet bu.
Tarih de biraz böyle yani. Tarihin bu kadar çok güncel siyaset içinde olması da biraz bugünü konuşamamakla ilgili bir şey. Gelecekten ümitsizlikle ilgili bir şey. Yani aslında Türkiye bu konularda biraz rahatlamıştı. Yani Cumhuriyet tarihi konusunda her şey konuşulmuştu. Çok uzun yani konuşulmadık bir şey kalmadı yani. Yani doksanlarda da çok konuşuldu. AK Parti'nin ilk dönemlerinde de bu konularda rahatlanmıştı toplum aslında. Fakat bugün bugün artık insanlar birbirleriyle konuşamaz, konuşamaz hale gelince, gelecek kaygısı ortaya çıkınca herkes bir tane geçmişte efsaneleştirilmiş bir tarihe doğru kendini attı tekrar. Tekrar o efsaneler tekrar güncelleşti. Yani bugün çünkü bazen bakıyorum işte yani tekrar bu kadar çok işte bayramların kutlanması, Atatürk vurgularına bazı İslami kesimden gelen arkadaşlar tepki gösteriyor ama o onun o kadar çok hatırlanmasının sebebi bugün yapılanlar. Yani o bugünün referansları olmayınca, ortak referanslar azalınca bugün için geçmiş referanslara koşuyor herkes ve geçmiş referanslardan bir birlik, beraberlik vatandaşlık şeyi kavramı çıkarmaya çalışıyor. O yüzden suçu bunu bu vurguları yapanlara değil bence bugünkü bugün ortak referansların ortadan kaldıranlara da aramaları lazım. Buradan şeye geçelim istersen. Yani birkaç tane konumuz var. Mesela RTÜK, RTÜK'ün geri adımı var. Biz geçen hafta konuşmuştuk. Bu Ülke T V ile ilgili yayınla ilgili RTÜK Başkanı böyle yine destansı bir e, bayağı politik bir <laughs> açıklama yaparak üslubu da biraz e, şey olan ne diyelim hani kala, yani çok da e, bir kurumsal kimliği de yansıtmayan bir üslupla ama geri adım attı ve bunu kabul edemeyiz. Zaten gereken cezayı vereceğiz dedi. Bu ilginç mesela aslında bir Türkiye'de son zamanlarda yaşanmıyor bu. Yani kamuoyu baskısıyla geri adım atmak pek e, bu tarz Ankara kurumlarının yapacağı işler pek olarak görünmüyor. Çok az meselede geri adım atıldı. Bunda atılmayacağını düşünürdük yani hani meselenin içeriğine bakıldığında ama burada bir geri adım atıldı. Tabii cezanın ne olduğunu bilmiyoruz daha. Geri adım diyoruz ama mesela bunu konuşabiliriz. Bir de bu Cihat Yaycı tartışması var. Ee, işte istifa etti. Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanı Koramiral. Bugün mesela İsmail Saymaz'ın bir tweetini gördüm. Bunun mesela bugünkü hangi gazetelerde hiç bundan bahsedilmediğini, hangi gazetelerde birer paragraflık haberlerle e, bahsedildiğini anlatmış. O da çok enteresan. Herkes bunu konuşurken gazeteler bunu konuşmuyorlar. E, nereden başlayalım?
Yani RTÜK, RTÜK'ü konuşalım madem açtın onu. Ben şöyle bir durum görüyorum orada. RTÜK Başkanı işi iş başında öğreniyor. Yani mesela bilmeden edilmiş gibi görünen lafları da bunun göstergesi. Sonradan senin hani alışık değiliz kamuoyu tepkileri üzerine kendini düzelten kamu kurumu görevlisi görmeye alışık değiliz. Bak burada sen geri adım attı hani kendini düzeltti filan diye hayretle karşıladığın durum da biraz öğrenmekten kaynaklanıyor sanırım. Çünkü ne kadar ne kadar vahim ne kadar vahim bir uca gittiğini, bir uca gittiğini bilmiyordu bence.
Yaptığı farkına değil. Hmm.
Yani ettiği lafın ucunun ne kadar korkunç bir yere git, gittiğini bilmiyordu.
Koşarak gitti. Nereye gittiğini anlayamadı.
Tepkiler üzerine o belli ki hiç yani zihin dünyasında öyle bir şey yok yani. Öyle bir mefhumdan haberdar değildi yani. Onun için de tepkilerde onu gördü. Ya başka bir o, o işin pek öyle hani düz mantıkla e, şey yapılabilecek, dört nala at koşturulabilecek bir alan olmadığını, kendisini sınırlayan, yaptığı iş ve sorumluluk e, gereği kendisini sınırlayan, görev ve yetkilerinin sınırlarını belirleyen kanunlarla e, kanunlarla bağlı olduğunu fark etti.
Evet.
Ee, onun içinde düzeltme gereği duydu. Ben öyle görüyorum onu. Yani mesela şu lafların kolayca edilemeyeceğini, yani devletin başı düz mantık, e, Cumhurbaşkanı devletin başı, e, burası da bir kamu kurumu. E, demek ki yani e, Cumhurbaşkanı herhangi bir telkinde bulunursa buna emir telakki etmek benim görevim zannediyordu herhalde.
Bu sefer de ben seni biraz iyi niyetli gördüm. Ee, kendi kendine bunu düşündü, tefekkür etti ve bu sonuca vardı diyorsun yani. Çok enteresan.
Yok, bence bence şöyle, bence şöyle, o dil öyle kurulmaz.
Ben sanki telefon geldi gibi geldi bana.
O dil, o dil öyle kurulmaz. Telefon gelse bile ha şöyle, o dil öyle kurulmaz. Yani öyle yapsam bile öyle anlatılmaz. Ona onu söylediler bence.
Ha, yanlış anlattım, evet. Evet.
Ona öyle söylen. Yani sen e, Cumhurbaşkanı'ndan gelen telkini emir telakki etsen bile bu diyelim ki öyle hakim ve savcılar da yok mu memlekette? Evet. Ama bir hakim ve savcının çıkıp ben kardeşim Cumhurbaşkanı'ndan gelen telkini, işareti, göz imasını emir telakki ederim.
Evet.
Ona göre ka- bastım kararı filan diyen bir hakim savcı düşünebiliyor musun?
Evet.
Bunu yapmıyor, yapmadıkları, bunu yapan hakim ve savcı olmadığı anlamına mı geliyor kimsenin çıkıp bunu dememesi? Yani <laughs> orada birinci hata, birinci hata bunun denmeyecek bir şey olduğunu bence bilmiyordu, öğrendi.
Evet.
<laughs> Yani ikincisi, ikincisi, yani mesela bir düz mantık var memlekette.
Evet.
O biz biz filanları sevindiremeyiz. Darbecileri sevindiremeyiz. Darbecilere gösterilen tepkilerden rahatsız olan tepki gösterenleri sevindiremeyiz. Onlar darbe sever. Böyle bir düz mantık hüküm sürmüyor mu memlekette? Yani Aristo'dan beri, bunu hatta bir yazacağım da, Aristo'dan beri mantık hileleri, kelime oyunları diye bilinen safsatalar bilinir. Yani bunlar, bu hani safsatalar mantık yanılgılarıdır. İşte kandırmak için başvurulan kelime oyunlarıdır, demagojilerdir. Şimdi buradaki buradaki demagojiyi biz e, epey zamandır sene verecektim de vermeyeyim. Ya şu kadar yıldır e, baskın bir siyaset argümanı olarak zaten yaşamıyor muyuz? Yani amaç birliği diye bir şey var biliyorsun. Sen kahve seviyorsun, filan terörist de kahve seviyor. Öyleyse işte filan, yani bu gençlerin bir ergen eğlencesi var. Mantık derslerinde üretilen bir şey. Aristo mantığı okutulurken işte ürettikleri, onunla dalga geçmek için ürettikleri bir şey. Şöyle derler biliyorsun, tekerlememsi. Yerin kulağı var. Benim de kulağım var.
Ben yerim.
Öyleyse ben yer miyim? Yemem. <laughs> bu bu mantık, bu mantık, bu mantık zaten memlekette hüküm sürmüyor. <laughs> Hüküm sürmüyor mu? Aa, bunun benzerleri de var ya.
Bu şeyde,
<laughs> Yani bu bu şöyle ve şöyle mesela e, terör örgütü P, örgütleri P K K ve FETÖ hükümeti devirmek istiyorlar. İktidara karşılar. Anayasal düzeni yıkmak istiyorlar.
Muhalefet de, muhalefet partileri de hükümeti değiştirmek istiyor. Araçları farklı olabilir ama amaçları bir. Öyleyse bunlar da teröristtir.
Çok mantıklı göründü aslında.
Şimdi böyle, ya buna, bunu Allah Allah aşkına bunu her gün duymuyor muyuz ya?
<laughs>
Her gün duyuyoruz böyle şeyler. Her gün duyuyoruz.
Bak ama şunu bence duymadım. Bence şunu yine de şunu duymamış, duymamışsındır. Devlet Bahçeli'nin yazdığı bir tweetlerden biri. Diyor ki bu kadar tesadüf olmaz. İyi olacak, gelecek olacak, deva olacak. Yani bunları sıralıyor. İşte bu FETÖ projesidir, Pensilvanya kaynaklıdır. Yani iyi olacak, gelecek olacak, deva olacak. Bunların üçü diyor yani bir senkronize halde ortaya atılmış e, şiirsel.
Tesadüf mü? E, tesadüf mü?
İş böyle okuyunca değil gerçekten de. Burada bir iş olabilir.
Yani bir şey söyleyeceğim. Bu kadar tesadüf olur mu? Zamanlama manidar değil mi? Zamanlama da manidar arkadaş. Kimler kimlerle beraber bak.
Evet. Deva iyi gelecek. Mesela böyle de bir cümle kurulabilir bunlardan.